İyi günler Leydim. Nerelerdeydin?
<laughs> Merhaba. Aa, yarış kazanıyordum işte, ne olacak? Sen nerelerdeydin?
Babamdan kaçıyordum.
Hadi ya, yine ne oldu?
Ha, buna bayılacaksın var ya. Uyanıyorum, güneş parlıyor, korkunç dehşetler damda şarkılar söylüyor. Aylak aylak kahvaltıya iniyorum. Her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorum. Sonra bir ses, evlat konuşmalıyız.
Şimdi olmaz baba. Bugün işten kaytarmanın bir yolunu bulmalıyım.
<chuckles> Tamam tamam, şimdi bir kere sesim öyle çıkmıyor, tamam mı? Kimi taklit ediyorsun ki sen? A- ayrıca omuzlarınla yaptığın da ne öyle? Öyle yapmıyorum ki. Ah, tamam tamam, gerçekten onur verici bir taklitti. Bak neyse, şimdi babam ne diyor dinle. Sen Berk Adası'nın gururusun evlat.
Aa, eksik olma baba. Ben de kendime hayranım doğrusu.
<chuckles> Ya bırak, ben ellerimi ne zaman öyle yaptım ki yani?
E şimdi yaptın ya.
Ya tamam tamam. Dur bak, kıpırdama yeter. Ben ciddiyim bak.
<laughs>
Artık büyüdün. Hiçbir reis daha iyi bir varis isteyemezdi. Ve karar verdim.
Seni reis yapacak. Aman tanrılarım. Hıçkıdık bu harika bir şey.
A, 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 a. Yayı bozacaksın ama. Ayarı çok hassastır bunun, tamam mı?
Aa!
Ha, ı, ha.